Merhaba minik yıldızlarım. Dersimiz matematik. Bugünkü dersimizde ne mi işleyeceğiz? Bütün, yarım, çeyrek kavramlarını, eş parça kavramını, paylaştırma kavramını göreceğiz. Nasıl mı? Önümde enfes bir kek, bir elma ve bir portakal var. Bütün halinde. Yani varlığın kendisine, tamamına bütün diyoruz. Bütün portakal, bütün elma, bütün kek. Ama ben bu kekin tamamını yiyemem. Ne yapmam gerekiyor? Eşit bir şekilde paylaştırmam gerekiyor. Nasıl mı? Ben bu keki ortadan ikiye böldüğüm zaman bu kekin yarısı bana, yarısı siz değerli miniklerime. Dikkat edin. Yarısı bana, yarısı siz değerli miniklerime. Daha önceden kesmiş olduğum yarım portakal ve elmalardı. Evet çocuklar. Yarım portakal, bütün portakal. Kaç tane yarım var burada? 1, 2. Ben bunları bir araya getirirsem ne olur? Bir bütün olur. Demek ki neymiş? 2 yarım, bir bütün. 2 yarım, bir bütün. Evet çocuklar, siz de herhalde kekinizi paylaştırmak istiyordunuz. O zaman biz bu yarım kekleri tekrar ortadan ikiye eşit bir şekilde ayıralım. 1, 2, 3, 4. İşte bu 4 eş parçaya da çeyrek diyoruz. Demek ki bir bütün, 4 çeyrek, bir bütün, 2 yarımdan oluşuyormuş. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.